Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine bir şampiyonluk mücadelesiyle karşınızdayım. Supercell yiyip içiyor ve arkadaşlar bizler için güzel mücadeleler hazırlıyor arkadaşlar. Yani yiyip içiyor derken yiyip içmiyor anlamında <laughs> söyleyecektim, söyleyemedim. Yiyip içmiyor ve bizler için böyle şampiyonluk mücadele yapmaya uğraşıyor arkadaşlar. Ve yine bir haftanın sonunda yine güzel bir mücadele bizlerin önünde arkadaşlar. Şampiyonluk mücadelesi arkadaşlar. Ödüllerimiz çok iyi. Yine yeni rozetimiz ve yeni büyük kutularımız, sonra bunlar falan filan. Güzel bir şampiyonluk mücadelesi yine. Bu sefer yine Leonard'la hesabımdayım. Çünkü arkadaşlar ben videoyu çektim aslında, kendi hesabımdaydım. Kendi hesabımda videomu çektim fakat çok güzel olamadı zaten. Videoyu çok çekemedim. Zaten canım da kalmadı. O yüzden de arkadaşlar çekemedim ve bu hesaba geldim ve bu hesapta artık güzel bir şekilde oynamayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar hala abone değilsen abone ol ve bildirimleri aç. Like atmayı da hiç ama hiç unutma arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu mesela yaz sporları mücadelesi ya da başka bir mücadele diyelim. Bunlar gerçekten izlenmeye başladı. Eskiden hiç izlenmiyordu. 30'larda, 40'larda, 50'lerdeydi. Şimdi 100, 150 falan olmaya başladı. Yani artık güzel bir izlenme aldığı için devam edeceğim ben bu şampiyonluk mücadelelerine falan filan. Neyse çok uzatmayalım. Hemen videomuza geçelim. İlk mücadelemizi hadi bize Tara eşlik etsin. Şöyle bir aksesuarımızı da seçtik arkadaşlar. Şuradan şunu da seçtim. Bunu da bir saniye yanlış şeye bastım. Buna basalım ve şimdi de şampiyonluk mücadelesiyle başlayalım arkadaşlar. İlk oyunumuz savaş topuydu bu arada. İlk ödülümüz de savaş kutusu. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun çıkar. O rozeti çok istiyordum. Tamam abicim, ben şuradan bir golü de attım mı? Aa, Muanat gol atmış. Ben ona topu verdim ya, herhalde öyle bir şey oldu. Savaş topu verdi ve 500'lük bir görev tamamlandı. Gerçekten efsane. Gerçekten güzel. Ve savaş kutusu birlikte bakalım ne geliyor başka. Bir de Brawl Pass'te bir şeyimiz var ve bundan bir şey gelmedi. Olsun. Olsun. Ve büyük kutu geldi. Büyük kutuya bastım. 62 dedi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Tara'yla devam edelim. Tara güzelmiş. İnşallah güzel ilerliyor. Şu an hiçbir yenilgimiz yok. Nazar değil. Nazar değiyor ve hiç şey yapamadı. Kaybediyoruz. Tamam. Aha dur. Hayır. Ne var? Baz var. G var ve Frank var. Bilemiyorum hangisi var. Tamam. Kaç tane kaldı yenilmemiz? 4. Ya işte 2 tane kaldı. Yani 4 tane. Şimdi şuradan bir Frank'i alıyoruz. Frank'in aksesuarı nasılmış?
Tamam, bu daha iyi. Tamam. Bunu aldık arkadaşlar. Frank'i aldık. Frank'le de deniyoruz. Eğer Frank de yine olmazsa Edgar falan alacağım bu sefer. Hadi ya, olsun. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Güzel bir çıkarım yaptık. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Eksi yemeden işlerimizi hallettik arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımızsız ve savaş kutusuna aldık, açtık ve içine hiçbir şey çıkmadı. Yine Frank dayıyla oynayalım. Kaç yenilgimiz var? Hala 2. Yani 2 derken yani 1 yenilgimiz var. Hadi bakalım. Mortis falan filan. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yenilme daha aldık. Ve 2'de göre geldi. Alabiliyoruz mu? Belki. Ne varmış burada? Görememiştim ben. 10 elmas varmış. 94 elmasımız olacak. 94 elmasla ben kostüm almayacağım arkadaşlar. Yani buraya Brawl Pass almayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Neyse. Franklin'i değiştirip Edgar'ı alıyorum ve son ilk ve son şeyimizi yapayım. Ya son olacak ya da devam ki olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Uf derken ultiyi doldurdum önceden. Hayır hayır. İşte bu arkadaşlar, işte bu kadar. Ve yeni rozetimizi de almış olduk. Şöylece al diyorum. Ve yeni pinimiz ve 10 elmasımız gelsin kardeşim. Yeni pinimizi hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar yine yeni bir pinimiz oldu. Şunu mu alsam, şunu falan mı koysam acaba? Şöyle yapayım. Aynen şöyle çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kuşatmadayız. Gerçekten çok iyi ilerliyoruz. Edgar değil, Edgar değil. Hadi bir Spike'la girelim bakalım nasıl olacak. Ondan sonra da kazanacağız mı bilmiyorum. Kaybedeceğiz mi onu da bilmiyorum. Eğer kazanırsak büyük kutu bizim. Onu da söyleyeyim. Allah arkadaşlar. Yani durum şu şekilde, kaybettik arkadaşlar. Yani şuraya kadarmış diyelim. Şöyle göstermek istiyorum. 3 tane zafer aldık. Bence çok iyi. Bence çok iyi. Neyse, hepinizi seviyorum. Öpüyorum ve bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi. Gömçürün like abonenize ve like'larınızı. Şöyle bir 110 abone olalım artık. Şu an 100 aboneyiz ama inşallah 110 olacağız. Hepinizi öpüyorum ve bay bay.